Kilolusunuz. Yani otuz kırk kilo fazlanız var. Belki de işte on beş yirmi kilo, neyse abartmayalım. Ama çok kilolu insan var. Kilolusunuz ama doğru dozda ve doğru omega üçü balık yağını düzenli kullanıyorsunuz. Doğru dozda ve doğru omega üç balık yağını. Aynı zamanda doğru propolisi doğru dozda düzenli olarak kullanıyorsunuz. Yani iki tane besin tamamlayıcısını, omega üçü ve propolisi doğru dozda ve doğru olanı, piyasadakilerden bahsetmiyorum. Benim fayda gördüğüm, hastalarıma da kullandırdıklarımdan bahsediyorum. Bunları kullanıyorsunuz. Ama bir arkadaşınız var. Spor yapan birisi. Beslenmesine de dikkat ediyor. Sağlıklı gözüküyor. Sizin kilolu halinizle ona nazaran sağlıklı ve uzun yaşama ihtimaliniz çok daha fazla. Garip bir şey söylüyorum bakın. Kilo vermediğiniz halde. Doğru dozda doğru omega üç ve propolisi düzenli kullanıyorsanız eğer. Ama siz kilolusunuz. Arkadaşınız spor yapıyor. İşte kilosu tam yerinde. Sağlıklı gözüküyor. Ama ikiniz de omega üç ve propolis kullanmıyorsunuz. Onun sağlıklı ve uzun yaşama ihtimali size göre kat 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 da, çok daha fazla. Kişi doğru kiloda omega üç ve propolis kullanıyor. Siz kilolusunuz, kullanmıyorsunuz. Siz ölmüş vaziyettesiniz. O size göre çok daha, eğer trafik kazası geçirmezse ya da anormal bir şey atlatmazsa size göre kat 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 çok daha iyi durumda. Kısacası arkadaşlar, beslenmeden de, beslenmeden de, doğru kilodan da, her şeyden de önce gelen şey omega üç ve propolistir. Neden bu kadar önemli? Omega üç, şöyle söyleyeyim size, Türkiye'de ölümlerin yarısı kalp damar hastalıklarından, kalp damar hastalıkları kaynaklı. Ani kalp ölümleri ve kalp damar hastalıklarına bağlı ölümler, gelişen ölümler. yüzde ellisi bakın. Yani yüz kişiden ellisi bu şekilde ölüyor ya da iki kişiden birisi. Doğru omega üçü doğru dozda kullanmak demek, Amerikan Kalp Cemiyeti'nin söylediği ani kalp ölümlerinden ve kalp damar hastalıklarından korunmak istiyorsanız günde bir gram E P A D H yani omega üç yağ asidi alınız diyor düzenli olarak. Yetişkin dozu bu. Sağlıklı yaşamakla ilgili doz bu. Hastalık dozu değil. Hastalıktaki dozlar çok daha yüksektir. Bunu alın diyor. Günde bir gram E P A D H omega üç yağ asidi. Ama bu balık yağlarıyla ilgili yazım zaten her tarafta dolaşıyor biliyorsunuz. Kült oldu. Kült mü diyorlar? Evet, kült demiyor. Kült. Ee, iyi balık yağı nasıl olmalıdır? İşte gramajları nasıl elde edilmelidir? Soğuk deniz balıkları. Trigliserit formatında değil, etilester formatında değil. Etilester formatında ama içinde omega üçün de olduğu, omega dokuzun ve omega üçün olduğu E, yani zeytinyağının da olduğu. Çünkü zeytinyağının biyoaktivitesini artırır. Antiaterosklerotik özelliğinin yüksek olması gerekli. Balığın karaciğerinden elde edilmemiş olması gerekli falan bir sürü şey anlatıyorum biliyorsunuz. Propolisle ilgili de olmaması gerekenleri söylüyorum. Sıvı propolis olmamalı, ham propolis olmamalı. Aktarlarda satılan işte neydi belirsiz propolislerden olmamalı. Ha şunu söyleyeyim, benim hastalarda kullandırdığım, kendimin de kullandığım, ailemde de kullandığım propolis ve balık yağını hep tavsiye ediyorum. E başka iyi propolis yok mu? Yani piyasada hiç iyi propolis, hiç iyi balık yok, yağı yok mu? Elbette ki vardır. Ama ben sonuç aldığım, sonuç aldığım propolisi ve omega üçü kullanıyorum. Vakit kaybedecek lüksüm yok, deneyecek lüksüm yok. Zaten denemişim. Senelerdir binlerce hastada denemişim. Önce kendi ailemde olmak üzere. Dolayısıyla onu kullandırıyorum. Sonuç alıyoruz. Ha, bunlarla ilgili ne yapılabilir? Bizim detoks ve kalıcı sağlık. Aslında bu konuşmanın başlığı der, derdim kalıcı sağlık. Bu, bu konuşmanın başlığı bu. Derdim kalıcı sağlık. Benim derdim kalıcı sağlık. Sağlıklı yaşamak, uzun yaşamak, iman selametiyle yaşamak, e, ayakta kalmak, ayakta yaşamak ve insanlara da bunu uygulatmak, insanlara da faydalı olmak. Yaptığım şey bu. Şu anda yürü, yürümemin sebebi de o. Yani aptal değilim. Yürüyorum yani, tamam mı? Yani neticede ayda, benim yaşım elli yedi yaşındayım ben. elli yaş ve üzeri mutlaka günde yarım saat yürümeli. Hafta, her, haftanın her günü yürüyemiyorsunuz. elli yaşın üzerindesin. dört gün yürüyün bakın. Haftada dört gün sizi bu ayakta tutar. Yürürseniz kemik erimesi yaşamazsınız, sıkıntı yaşamazsınız. Yani her her şey iyiye gider Allah'ın izniyle. Gastrointestinal sistemler şikayetlerinden tutun da e, ruh sinir hastalıkları, <laughs> psikiyatrik rahatsızlıklar, efendim depresyon, panik atak. Şimdi nereye girdik? Balık yağından, propolisten oraya atladık. Asıl konu şu: detoks ve kalıcı sağlık programları. Mesela bugün bizim detoks, ayda bir yapıyoruz biz detoks, ücretsiz detoks programlarımız var. Sadece Türkiye'de değil, aynı zamanda Avrupa'nın da en iyisiyiz. Şimdi bazıları diyecekler ki ne kadar kibirli bir doktor falan diyecekler. Kibirli falan değilim. Zaten beni tanırsanız anlarsınız. Güneş sıcağım diyorsa sıcaktır, yakıyorum diyorsa yakıyordur. Ee, benimle birlikte olursanız söylediklerim çok daha üzerinde ekip olarak olduğumuzu göreceksiniz. Allah'ın izniyle. İnsanlar o yüzden zaten bize güveniyorlar. Ben dediğim şeyleri yapıyorum. İnsanlara omega üç kullanın diyorum, kendim kullanıyorum. Yürüyün diyorum, yürüyorum. Yani size dediğim her şeyi kendim uyguluyorum. İnanmadığım, uygulamadığım hiçbir şeyi insanlara önermiyorum, tavsiye etmiyorum. Detoks ve kalıcı sağlık ekipleri, gruplarımız var. Ücretsiz bunlar. Her ay bir haftalık detoks programlarımız var. Bu program işte bugün, bu akşam sekizinci günleri bir haftalık programı bitirdiler. Onlarla ilgili e, şey yapacağız. Toplantı olacak, Zoom toplantısı. Onlar da başarılı olanları kalıcı sağlık programına alacağız.
Kalıcı sağlık programına. Bir kere arkadaşlar, benim kalıcı sağlık programındaki amacım insanlara, işte kilolu çok insan var biliyorsunuz. İnsanlara sadece kilo verdirmek falan değil. Benim kalıcı sağlık programındaki maksadım, amacım o insanları sağlıklı ve uzun yaşar hale getirebilmek Allah'ın izniyle. Yani alışkanlıklar edin, edin, edindirebilmek. Su içme alışkanlığı, yürüme alışkanlığı, uyuma alışkanlığı, omega üç ve propolis hayatlarında düzenli kullanma alışkanlığı, doğru şeyler, e, hipnoterapi, efendime söyleyeyim, grup motivasyonu o kadar önemli ki. İçinizde birçok insan biliyorum, e, motivasyonu olmadığı için e, bunları yapamıyor. Yani birçok erkek mesela eşi onunla yürümediği için yürüyemiyor. Çünkü kadınlar özellikle e, kocalarının yürümesini engelliyorlar, çıkmıyorlar yürüyüşe genellikle. Yani motivasyon çok önemli. Bizim gruplarımızda yine böyle iyilik meleği gibi tabiri caizse yirmi beş tane yönetici kadromuz var. Bunlar ücret almadan nöbet tutuyorlar, insanları yönlendiriyorlar, yorumlar yapıyorlar yürüyenlere. E, ve bir grup motivasyonu var. Ve bu grup motivasyonuyla gidiyor zaten iş. Peki nasıl katılacaksınız? Nasıl katılabilirsiniz? Bana ulaşın, yardımcılarıma ulaşın. Benim ismimle bayrak açmış herkese ulaşın. Zaten Detoks grubunda beni göreceksiniz. Ee, Zoom toplantısında. Ee, bunlara katılın, kaçırmayın. Ücretsiz dedim. Buradaki alınacak ürünler, ürünleri zaten direkt üretici firmadan bizim aldığımız fiyatla aldıracağız size. Sonra yüzde otuz indirime çıkmanızı, personel indirimine kavuşmanızı da sağlayacağız. Bunların yolunu göstereceğiz. Ve birkaç ay sonra e, inanamayacağınız bir noktaya geleceksiniz. Bir, bir ayda, bir ayın sonunda, otuz günün sonunda <coughs> kendinizdeki değişimi hissedeceksiniz. İkinci ayın sonunda kendinizdeki değişimi, ruhsal ve fiziksel değişimi bizzat göreceksiniz. Şu anda ben Moda sahildeyim. Moda sahilde yürüyorum. Şöyle göstereyim. Evet, insanlar yığıl, her tarafa yığılmışlar. İkinci ayın sonunda vücudunuzdaki ve psikolojinizdeki değişimi göreceksiniz. Üçüncü ayın sonunda bütün herkes bunu görecek. Sizdeki değişimi. Ve dördüncü ayın sonunda bambaşka bir bedene sahip olacaksınız. Allah'ın izniyle. Bunun aslında Pilates'in sözü. Pilates'le ilgili. Ee, bizde de aynı şeyi yaşıyorlar. Hep, hep birlikte yaşıyoruz.
Kilo vermek isteyenlere söyleyeceğim. Bunu son şeyi o şekilde bitireceğim. Kilo vermek istiyorsanız kilolu arkadaşlara söylüyorum. Kilonuzu takıntı haline getireceksiniz. Bunun başka bir yolu yok. Yani kilonuzu takıntı haline getireceksiniz. İcabında her gün çıkıp aynanın karşısında kendinize bakacaksınız. Kendi kendinize telkinler vereceksiniz. Tabii burada işte hipnoterapi, bizim ekiplere, gruplara katılabilirsiniz. Ee, bugün kanserden bahsetmedim. Kanser hastaları biliyorsunuz hep benimle irtibattalar. Ee, bugün detoks, kalıcı sağlık, e, derdim kalıcı sağlık konumuz. Kanser hastaları ve yakınları bir kere WhatsApp grubuma dahil olsunlar. Profilimde var. WhatsApp onkoloji ön başvuru grubu. Oraya tıklayarak dahil olsunlar gruba. Beni de telefonlar arasınlar. Yardımcılarımı da arayarak yine benim yaklaşımımı, yaklaşımımdan yararlanabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız. Teşekkür ederim. Ha, derdimiz kalıcı sağlık. Kilosu olanlar kilo vermek istiyorlarsa bunu takıntı haline getirmeliler. Hoşça kalın.